İlk olarak burada Tukaş markasının ketçap ve mayonezleri var. Şöyle mayonezler 840 gram, fiyatı 42 lira 75 kuruş. Ketçaplar da 1 kilogram, fiyatı 39 lira 75 kuruş. Ve şöyle 3 litrelik limonatalar var.
Ama Allah korusun sel olmasın.
Bunların da fiyatı 34 lira 50 kuruş. Ve şöyle Sarıyer gazlı içecekler 2,5 litre ve fiyatı 27 lira 50 kuruş. Ve Sarıyer markasının 2,5 litrelik kolası da 31 lira 50 kuruş. Böyle üzümlü içecekler gelmiş 1 litre. Fiyatı 19 lira 50 kuruş bunların da. Ve şöyle kutuda gofretler var.
Ha, al hadi. Bir tane ama.
Çilekli var, vanilyalı var. Fiyatları 59 lira 50 kuruş. Ve burada da makarna sosları var. Bu şekilde 190 grammış ve fiyatları 39 lira 75 kuruş.
Bu havada çıkılır mı oğlum?
Ve şöyle bitki çayları var. 20'li, fiyatları 22 lira 50 kuruş. Enerji içecekleri 250 milim 26 lira. Ve şöyle ton balıkları var. Bunların fiyatı yazmıyor. Burada da Gurme markasının sos çeşitleri var. Fiyatları 24 lira 75 kuruş. Ve şöyle Tada markasının mısır konserveleri var. Üçlü paket ve her biri 200 gram. Fiyatı da 45 lira. Şöyle en üst rafta da Dimes'in Cool Lime içecekleri var. 34 lira 50 kuruş fiyatları. Şöyle soslar var. Fiyatları 29 lira 75 kuruş. Ve şöyle mini ton balıkları var. Fide markasının 80 grammış ve fiyatları 19 lira 75 kuruş. Şöyle haşlanmış ürün çeşitleri var. Yayla markasının 150 gram ve fiyatları 18 lira 50 kuruş. Şöyle çikolatalar var. 23 lira 50 kuruş bunlar da. Ve şöyle tavuk bulyonlar var. Bunların fiyatı 39 lira 50 kuruş. Hemen şimdi arka rafa geçelim. Burada da Deep Fresh markasının yüzey temizleyici mendilleri var. Üçlü olarak satılıyormuş bunlar. Bakalım be. Her birinin içerisinde 50 adet var. Fiyatı 99 liraymış bunların. Ve şöyle çek al kağıt havlular var. El yüz havlusuymuş. 100 adet var içerisinde ve fiyatı 24 lira 50 kuruş. Ve burada da silip çeşitleri var. Fiyatları 78 lira 50 kuruş. Şöyle Koroplast markasının çok amaçlı ıslak havluları gelmiş. 30'lu, fiyatı da 32 lira 50 kuruş. Hemen şöyle üst rafta da bayan patik çoraplar var. Bu şekilde farklı renkleri de var. Adet fiyatları 16 lira 50 kuruş. Burada da erkek patik çoraplar var. Bunların da yine fiyatı aynı 16 lira 50 kuruş. Şöyle en üst rafta da rolonlar var. Hem bayan hem erkek.
50 ml ve fiyatları 39 lira 50 kuruş bunların da. Şöyle bambu çubuklu oda kokuları var. 200 ml ve fiyatları 179 lira. Şöyle led ampuller var, gün ışığı. 28 lira 50 kuruş. Saç balsamı var. Head & Shoulders markasının 145 milim. Fiyatları 115 lira. Ve şöyle likit rujlar var, ojeler var. Fiyatlarını görüyorsunuz. Burada da kadın ve erkek deodorantlar var. 150 miliymiş ve fiyatları da 37 lira 50 kuruş. Bu tarafta da bayan ve erkek parfümler var. 100 ml ve fiyatları 89 lira 50 kuruş. Burada da el ayak maskeleri var. Nemlendirici maskeler Dermokil. Fiyatları 35 lira. Burada ise bakım kremleri var. Fiyatlarını şöyle göstereyim. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Hemen şöyle alt tarafta bu şekilde çantalar var. Fermuarlı ve fiyatları 115 liraymış. Ve şöyle dekoratif led ışık gelmiş. Bunun da fiyatı 155 lira. Şöyle fön suları var. 99 lira. Head & Shoulders markasının şampuanları 350 ml ve fiyatları 119 lira 50 kuruş. Ve şöyle duş jelleri var 650 ml. Bunların da fiyatı 69 lira 50 kuruş. Burada ise Doğa markasının Arap sabunu var 1 litre. 36 lira 50 kuruş fiyatı. Yine aynı markanın leke çıkarıcı spreyi var. Bu da 1 litre ve fiyatı 44 lira 50 kuruş. Şöyle Desto markasının sıvı bulaşık deterjanı 750 ml ve fiyatı 29 lira 50 kuruş. Burada da Porçöz markasının çok amaçlı spreyi var. 750 ml ve fiyatı 42 lira 50 kuruş. Bu tarafta da sıvı deterjanlar var. Ariel markasının beyazlar için, renkler için ve şöyle siyahlar için 2.2 litreymiş ve fiyatları 229 lira.